Parşömen, hayvan derisinin işlenmesiyle elde edilen bir kağıt türü. İzmir Bergama'da ortaokul öğrencileri 2200 yıllık bu kültür mirasını antik dönemdeki tekniklerle üretiyor. Öğrencilerin el emeği parşömenler görsel sanatlar dersinde tuval olarak kullanılıyor.
Şimdi bunu yapmak isteyen kim var? Hemen bu.
Antik kağıt parşömen hayvan derisinin işlenmesiyle elde ediliyor. İzmir Bergama'da doğan 2200 yıllık bir kültür mirası.
Daha az yağlı.
Bergama'daki Ayazkent İrfan Kırdar Ortaokulu öğrencileri bu kültürel mirasa sahip çıkıyor. Antik dönemdeki tekniklerle parşömen üretimi yapıyor.
Yağlarından iyice arındıracağız.
Burada parşömen yapmak bize keyif veriyor, mutlu oluyoruz. Hem de kültürümüzü yaşatmış oluyoruz.
Daha fazla bu kireçte kaldığında çürümeye neden oluyor. Öğrencilerimize bu işin nasıl yapıldığını, bu tarihsel sürece nasıl dahil olmaları gerektiği ve nasıl sahip çıkmaları gerektiğini bir biçimde anlattık. Daha öncesinde parşömene dair herhangi bir fikirleri yoktu ama bugün geldiğimiz noktada parşömeni onların kendi hayatına dahil etmek bizim için çok önemli. Onlar da çok mutlular zaten.
Öğrenciler havalar ısınınca okulun bahçesinde işledikleri parşömen derslerini çok seviyor. Oldukça zahmetli olan parşömen yapımını bizzat yaşayarak öğreniyor.
Kirece yatırdığımızda her gün deriyi kontrol etmemiz ve karıştırmamız gerekiyor.
Bu dersin gelmesini iple çekiyoruz. Çok seviyoruz hepimiz bu dersi.
Önce kireçte bekletilen derinin tüyleri yolunuyor. Ardından yağları temizlemek için kazıma işlemi yapılıyor.
Dersler güzel geçiyor. Ben bu kazıma işini yapıyorum.
İşlenen deri daha sonra gerilip kurumaya bırakılıyor.
Şimdi çocuklar yapmış olduğumuz parşömenleri kuruttuk.
Öğrenciler ürettikleri parşömeni görsel sanatlar derslerinde tuval olarak kullanıyor.
Çok eğlenceli geçiyor. Sadece parşömeni yapıp bırakmayıp üstüne de resimler çiziyoruz.